Merhaba, 15 Eylül 2023 saat 04.38'de Ay Güneş'le kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Hemen hemen her ay, ay yeni ay olduğunda yeni bir başlangıç, boş bir sayfa, yeniden doğuş yapar. Bu ay, Ay Güneş'le birlikte hareket ettiğinde gerçekleşir. Böylece dünyadan görünmez hale gelir. Astrolojide yeni ay, yeni fikirlerin ve fırsatların ortaya çıkması için zaman sunan bir değişim habercisidir. Ve kişisel gelişim açısından Başak Burcu'ndaki yeni ay sıfırlamak ve yeniden odaklanmak için sahip olduğunuz en güçlü ay fırsatlarından biridir. Başak Burcu bir toprak burcudur. Dolayısıyla bu yeni ay bilinçaltınızı kullanarak kendinizi topraklamak için ihtiyacınız olan projeleri hayata geçirme fırsatınızdır. Başak Burcu'ndaki yeni ay aynı zamanda günlük hayatınızı nasıl daha iyi organize edebileceğinizi düşünmek için de iyi bir zamandır. Başak Burcu zeki ve analitik bir organizasyonu temsil eder. Aynı zamanda eleştirel muhakeme ve kesin eylem yoluyla sorunların üstesinden gelen özlü bir burçtur. Kabartmalara, bahanelere ve gereksiz harcamalara müsamaha gösterilmez. Ancak Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür aynı gün gerilemesini sonlandıracağı için bu yeni aya dikkatle yaklaşmak gerekir. Bu yeni aya yakın bir zamanda Neptün'ün karşıt konuma geçerek ruhani sular bulanıklaşırken daha derin benliğinizle bağlantı kurmanızı zorlaştıracak. Yeni ayın detayları ve burçlara etkisini bu konuda çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. Saat 06.37'de Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Daha düşük çekingenlik ve daha az kısıtlamanın bileşimi üzüntü ve kaostan neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirir. Bir şeylerin olmak üzere olduğuna dair bir seyirme veya beklenti hissi duyabilirsiniz. Bu transit özel hayatınıza üzüntü ve kaosa neden olmadan değişim ve heyecan getiriyor. Sezgilerinize güvenin ve düşünmeden hareket etmekten de korkmayın. Bu özellikle buzların kırılabileceği ve birine çıkma teklif etme şansını yakalayabileceğiniz ilişkilerde bu şekildedir. Tesadüfi karşılaşmalar mümkündür ve sıra dışı insanlar ilginizi çekecektir. Kendinizden farklı etnik veya kültürel kökenden gelen insanlarla tanışmanız yaygındır. Kendinizi arkadaş canlısı ve açık fikirli hissedeceksiniz. Ancak şimdi uzun vadeli bir ilişki kurmak için daha istikrarlı ve destekleyici bir başka geçişe ihtiyacınız olacaktır. Heyecan duyma ihtiyacınızı eğlenceler arayarak giderebilirsiniz. Yeni bir şey denemek veya ev ortamınızı ya da rutininizi değiştirmek size fayda sağlayacaktır. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve sıkıcı ya da sağlıksız ilişkileri terk etmek için mükemmel bir zaman. Karşınıza çıkan yeni fırsatlar konusunda esnek ve açık fikirli olun. Değişimi başlatmak için ideal bir zaman olsa da <clears throat> sabır, dayanıklılık veya kararlılık gerektiren herhangi bir şeyi tamamlamakta zorlanacaksınız. Saat 13.28'de Ay Neptün ile karşıt açı yapıyor. Ay Neptün karşıtlığı duygusal duyarlılığınızı artırır. Böylece başkalarını yanlış anlayabilir ve duygularınız konusunda kafanız karışabilir. Diğer insanlarla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalısınız. Çünkü muhtemelen siz yanlış bir izlenim edineceksiniz ve onlar da sizin hakkınızda yanlış bir izlenim edinecekler. Sezgileriniz ve psikik izlenimleriniz bilinçaltı korkularınızdan olumsuz etkilenme ve yanlış olma eğiliminde olacaktır. Garip duygular yaşayabilir veya kabuslar görebilirsiniz ve hipnozdan ve seans gibi psikik faaliyetlerden de bu dönemde kaçınmalısınız. Birini aşırı idealize edebilir ve olumsuz karakter özelliklerini görmezden gelebilirsiniz. Bu da sizi aldatma ve skandala karşı savunmasız bırakır. Niyetleriniz konusunda çok açık ve dürüst olmalı ve dedikodudan da kaçınmalısınız. İnsanların sizin hakkınızda ne düşündüğü ya da söylediği konusundaki duygularınızı fazla ciddiye almayın. Çabucak cesaretinizi kırabilir, paranoyaklaşabilirsiniz, çözülebilir, korkabilir ya da suçlu ve zayıf düşebilirsiniz. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız hastalık ve enfeksiyona karşı daha duyarlı olabileceğiniz için ekstra önlemler alın.
Alkol muhtemelen daha önemli bir etkiye sahip olacak ve zehirlenmeye veya alerjiye de dikkat etmeniz gerekecek. Bu transit hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı ve merhametinizi harekete geçirir. Bu etki altında yapılacak iyi şeyler arasında hayır işleri ve hasta veya yaşlı arkadaş ve akrabaları ziyaret etmek yer alır. Bir film ya da müzikle rahatlayın ya da duşta şarkı söyleyin. Bunu denerseniz bu da rahatlamanızı sağlayacaktır. Rahatlamaya ve hayatı çok ciddiye almamaya çalışın. Saat 16.48'de Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve yoğun duygusal tepkilerinizle dönüşüme uğramanız da muhtemel. Yakın ilişkilerde olumlu bir yenilenme gerçekleşebilir. Birinin sizi derinden etkilemesi ve hayatınızı yoğun bir şekilde etkilemesi muhtemel olacaktır. Yoğun duygusal bağlantılar yeni ilişkilerle sonuçlanabilir ve herhangi bir kader karşılaşmasıyla aranızda güçlü bir karmik çekim olacaktır. Bilinçaltı iletişim mümkündür ve bu cinsel karşılaşmalara kadar da uzanabilir. Daha uç şeyleri deneyimleme arzunuz hayatın karanlık tarafını ve tabu alanları keşfetmenize yol açabilir. Sınırları zorlarken bir dereceye kadar psikik korumaya güvenebilirsiniz. Psikolojik öz analiz tercih edilir. Bilinçaltınızın derin karanlık alanlarına erişebilirsiniz. Bir psikolog veya astroloğa danışmak gizli sırları ortaya çıkarabilir ve bu da geçmiş yaşam regresyonu için mükemmel bir zaman olacağı anlamına gelir. Ayrıca diğer insanların duygularını da araştırmak isteyeceksiniz. Sahiplenici veya saplantılı görünebilirsiniz. Ancak diğerleri muhtemelen ilginizi memnuniyetle karşılayacaktır. Başkalarıyla, özellikle de aile üyeleriyle ve kadınlarla etkileşimleriniz her zamankinden daha dramatik ve derin olacak. Saat 20.44'te Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Evlilik ve ilişkilerde sorunları gidermenin tam zamanı. Eşinize kendinizi daha yakın hissedip onunla daha olumlu ilişkiler içine girebilirsiniz. Hayatınızda denge kurmak isteyeceğiniz günler, ancak bazı zorlayıcı açılar bunun pek de kolay olmayacağını da bize söylüyor. Özellikle aşkınız ile arkadaşlarınız arasında dengeyi kurmaya çalışırken sözlerinize çok dikkat etmelisiniz. Kırıcı olmadan kendinizi ifade etmeli, yanlış anlaşılmalara neden olacak konuşmalardan kaçınmalısınız. Duygularınız kuru yapmanın, kendini ağırdan satmanın zamanıdır der. İlişkilerinizdeki pürüzleri düzeltmek için daha romantik ve çekici davranabilirsiniz. Tepkileriniz her zamankinden daha kibar ve naziktir. Eşinize ya da partnerinize karşı kendinizi yakın hissedersiniz. Bu transit sizi çatışmayı önlemeye veya sona erdirmeye ve her şeyi uygun dengesine döndürmeye teşvik ediyor. Duygular bu dönemde genellikle iyi düzenlenir ve affetmek ve unutmak normalden daha kolaydır. Ayın Terazi burcuna geçişi aynı zamanda genellikle sanata veya diplomasiye artan ilginin eşlik ettiği bir huzur ve güzellik zamanıdır. İnsanlar genellikle teraziyi pasif olarak düşünür. Ancak bu bir ana burçtur ve değişim yaratmak ister. Bu nedenle de terazi aynı idealist bir ayını idealist bir ay olarak düşünebilirsiniz. Bu enerjiler tamamen ideal olmayan bir dünyada ideal için çabalamakla ilgilidir. Kişisel düzeyde terazi ay geçişi romantik, nazik, kibar ve sempatiktir. Bu transit sırasında sevgi dolu sözler kolayca gelir. Ancak bir şeyden kurtulmak da çok kolay olacaktır. Terazi ay transiti enerjileri insanların başkalarının duymak istediklerini, düşündüklerini söylemesiyle biraz saf ve kolayca yönlendirilebilir. Bazen samimiyetsiz olmak istemesek de samimiyet eksik olacaktır diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.